Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım bir yazma var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Tığladıktan sonra ütüyle hafifçe düzelttim. Tığlama ile ilgili püf noktalarımı öğrenmek isterseniz YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. 1098 numaralı videoda bütün detaylarımı anlatmıştım. Yazmamın kenarlarını tığlarken arkadaşlar Altın Başak 383 numara yeşil ip kullandım. İçerisindeki renklere göre Altın Başak 85 numara mor, Altın Başak 672 numara hardal sarısı ve Altın Başak 639 numara tarçın rengi kullanacağım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım benim 22 numara ama dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da tercih edebilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Güzel bir model. İnşallah siz de beğenirsiniz. Hemen yapalım. İlmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Geldim şöyle tığ battının altından ipimi tutturdum. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir defa şöyle iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek yaptım. Yan tuttuğumda iki tığ battı uzunluğunda oluyor. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Burada bir defa zincir çekelim. İlmeğimizi sıkıştıralım. Tığımın ucuna ilmeğimi yaklaşık bir tığ battı, yani iki zincir büyüklüğünde uzatıyorum. Trabzanımın önünden girdim. Aynı uzunlukta 2, 3, 4, 5, şöyle göstereyim. 6, 7, 8, 9 tane yapıyoruz. 9 tane bu şekilde tığımızın ucuna ilmeğimizi hazırladık. Şimdi ikişer ikişer geriye doğru alacağım. İkisini bir geriye aldım. Tekrar ikisini, tekrar ikisini, tekrar ikisini. Bu şekilde bütün ilmeklerimden çıktım. Üstüne <clears throat> 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen şurada oluşan birinci boşluktan giriyorum. Sık iğne ile 4 zincirimi tutturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen ikinci boşluktan tutturuyorum. İpimin arasından girmemeye özen gösteriyorum. Daha sonra düzgün bir görüntü vermez arkadaşlar. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Diğer boşluktan 9 tane yaptığımız için ilmeğimizi şimdi burada 8 tane kirpik yapacağız. 4 zincir çekiyorum. Yine bir sonrakinden 4 zincir çektim. Yine bir sonrakinden 4 zincirimi çekiyorum. <clears throat> Kirpiğimi bir sonrakine tutturuyorum. Yine 4 zincirimi çektim. Sıradaki boşluktan 1, 2, 3, 4 zincir. Son kapalı olan boşluğuma sık iğne ile geldim. İpimi tutturdum. Şöyle yana doğru kaydırdım. Bir sonraki tığ battının ucundan, tığ battının altından çimenimin ucunu tutturuyorum. Şöyle oldu çimenimiz. Şimdi burada üstüne bir tane zincir çektim. Biraz önce yaptığımız örümceğimizden biraz daha büyük bir örümcek yapıyoruz. Üstüne 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimle yaptığım birinci zincirin içinde üstte 2 tel kalacak şekilde dönüp sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Yeniden örümcek yapıyorum. Ve tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bırakıp dördüncünün altından tutturuyorum. Şöyle oldu. Ara çimenim bir tane yaprak. Çiçek yuvamda bu şekilde örümcekler üzerine yapılıyor. Yeniden yapalım bir yaprak daha. Şimdi burada tekrar örümcek yapacağımız için arada bir tane zincir çekelim. Zincirimi çektim sımsıkı. Yeniden üstüne örümceğimi yaptım. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda 1, 2 boşluk bırakıp üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 3 kere de çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Yaklaşık bir tığ battı uzunluğunda <clears throat> ilmeğimi tığımın ucunda uzattım. Bu birinci ilmek, yanına 2, yanına 3, 9 tane yapacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. 2 2 geriye doğru çıkıyorum ama genişliklerin oranını çok fazla bozmamaya çalışıyorum arkadaşlar. 2 çıktım. Yine 2 çıktım. Yine tığın üzerindeki 2 ilmeği, tığın üzerindeki 2 ilmeği bu şekilde son ilmeğe kadar yapıyoruz. Tığımızda en son tek ilmek kalıyor. Burada 1, 2, 3, 4 zincir geri döndüm. Birinci yuvadan tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. Yine birinci yuvadan tutturdum. Yine 1, 2, 3, 4 zincir. Birinciden tutturalım. Hemen yanımızdaki ilk yuva, öyle söyleyelim. Tutturuyorum. Bu şekilde 4'er zincir çekerek tüm yuvalarıma kirpiğimi yapıyorum.
8 tane olacak kirpiğimiz. 7 tane, 9 tane yapmıştık. 9 ilmeğin 8 aralığı oluyor. Bu şekilde 8 tane yapmış oluyoruz bittiği zaman. Yine 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bir sonraki yuvadan 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Sonra şuradaki kapalı yuvadan da tutturdum. Sık iğne ile. Geliyoruz tığ battıda bir sonraki sıradaki tığ battının altından da sık iğne ile tutturarak çimenimi tamamlıyorum. Çimenim, çiçek yuvam böyle devam ediyor. Ben şimdi arkadaşlar her renkten birer tane yapacak şekilde 3 tane çiçek yuvası hazırlayıp çiçeklerin yapımı için geri döneceğim. Ben oyamın çimenini birazcık arttırdım arkadaşlar. Yazmamızın kenarını bu şekilde bu çimenle bir tur dolanıyoruz. Şimdi çiçeklerimizi yapalım. Çiçeklerimizi yaparken biraz önce örümceklerimizin üzerine yaptığımız küçük yuvalarımızı kullanacağız. Çiçek yuvası olarak ilmeğimi oluşturuyorum. Sarı iple başlayacağım bugün. Geldik. Şöyle birinci yuvadan 5 zincir çekerek bıraktığım küçük boşluktan sık iğne ile ipimi tutturdum. Şu anda tığımda tek ilmek var. Aynı şekilde yuvadan tekrar giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Tığımda 2 ilmek var. İkisini birden topluyorum. Üstüne bir zincir çekiyorum. İkisini birden toplarken şurada küçük bir yuva daha oluştu. Bu yuvadan girdim. İlmeğimi çıkardım. Tekrar ana yuvamızdan giriyoruz. 3 oldu ilmeğim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Hemen yanımızdaki yuvadan girdik, ilmeğimizi çıkardık. Onun yanındaki yuvadan girdik, ilmeğimizi çıkardık. Ana yuvamızdan girdik, ilmeğimizi çıkardık. Bu sırada tığımın üstünde 4 ilmek oluyor. Yine ikişer ikişer geriye alıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Hemen birinci yuvadan girdim, ilmeğimi oluşturdum. İkinci ilmek oldu tığımda. Üçüncü ilmek tığımdaki. Dördüncü ilmek. Zaten yan yana yuvalar şöyle görürsünüz arkadaşlar yaparken. En son ana yuvamızdan da giriyorum. İkişer, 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 ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Hemen yanındaki yuvadan girdim, ilmeğimi çıkardım. Onun yanındaki yuvadan giriyorum, ilmeğimi çıkardım. Yine onun yanından girdim. Her sırada ilmek sayısı bir bir artıyor. Bu örnek için bu şekilde çalışılıyor arkadaşlar. Şu anda tığımda 6 ilmek var. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Hemen sıra sıra ilmeklerimi çıkardım. 7 ilmek de zaten son olacak. Tığımızda 7 ilmek olduğunda çiçeğimiz için tamamlanmış oluyor. Hemen yanındaki yuvadan giriyorum. Onun yanındaki son yuvamız.
Yine yeşil yuvamızdan da girdik. Sayalım tığımızdaki ilmekleri. 2, 4, 5, 6, 7 tane. İkişer ikişer yine geriye doğru alıyorum. Bu şekilde tamamladım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen birinci yuvadan. 1, 2, 3 zincir çektim. İkinci yuvadan. Küçük küçük kirpikler yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Onun yanındaki yuvadan. 1, 2, 3 zincir diğerinden. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki son yuvamız biraz geniş oluyor. Şöyle göstereyim. Son yuva biraz geniş. Buradan hemen yeşil yuvaya geçtiğinizde çiçeğiniz biraz düzensiz durabilir. Bu nedenle buraya bir tane daha sık iğne yapalım. Ondan sonra alttaki yeşil yuvaya girelim. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. İpimi keseceğim burada. İpimi kestikten sonra şöyle düzeltip bir bakalım nasıl görünüyor. Bu şekilde yaptık. Düzeltiyorum. Yapraklarım, çiçeğim bu şekilde oldu. Şimdi ben hızlı bir şekilde diğer ikisini de yapacağım. Ütüleyip sizinle son halini paylaşmak istiyorum. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde, bu sıklıkta bu örneği tamamlıyorum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.